Ben aşk nedir bilmezdim. Hoşlanırdım, bakardım, severdim. Bir çiçeğe bakar gibi, güle bakar gibi, güne bakar gibi bakardım. Tüm bu güzelliklerin ardından bir sigara yakardım. Bazen bir yağmur gibi yağar, bazen sel gibi akardım. Ama gönlüm, ama kalbim hiç böyle atmadı. Sen yokken yürüdüğüm öyle bomboş yollarda. Bazen yabancı bir memlekette, bazen yabancı kollarda. Sadece gününü geçirir, boş boş gezerdim. Ama senden habersiz, sensiz. Sensiz yaşamıyormuşum aslında. Yaşıyorum sanıyormuşum. Geziniyormuşum öyle cansız canlarda. Sen geldin hayatıma, kalbimin atışı değişti. Hayata bakışı, şiire bakışı, yaşama bakışı değişti. Senin sayende bu adam aşka, sevdaya dair gelişti. Ey güzel yarim, elimi tutuşun, gözlerime bakışın, dokunuşun. Allah'ım, o nasıl bir sevinçti. Önceden gül benim için sadece bir güldü. Koklardım, severdim o kadar. Ama gül şimdi sensin. Senin gözlerin, senin kokun. Ey güzel yarim, o güzel ellerinle gel, yüreğime dokun.